Hasan Ali Yücel, köy enstitülerini kapatalım diyenlere karşı mecliste köylüyü okutmanın yararlarını anlatır ve sonunda zararları nedir diye sorar. Toprak ağası bir milletvekili, ben üçü beşi bilmem, bindiğim eşek benden akıllı olmayacak olursa düşünür, okuyan köylü zapt olmaz der. Köy enstitüleri eğitim felsefesinde John Dewey'in pragmatizmi ve Rousseau'nun naturalizmi gibi akımlardan ilham almıştır. Bu akımlara göre eğitim bireyin ve toplumun gelişmesi için gerekli bir araçtır. Eğitim, bireyin potansiyelini ortaya çıkarmasına ve toplumda aktif bir rol almasına yardımcı olmalıdır. Köy enstitüleri bu felsefi temeller ışığında köylülerin sadece okuma yazma öğrenmesini değil, aynı zamanda eleştirel düşünme, problem çözme ve liderlik gibi beceriler kazanmasını da amaçlamıştır. Bu sayede köylülerin kendi hayatlarını ve toplumlarını geliştirmeleri için gerekli donanıma sahip olacağına inanılmıştır. Köy enstitüleri bin dokuz yüz kırk yılında eğitim ve kalkınmanın bir bütün olarak ele alındığı, öğretmenlerin köylülerle birlikte yaşadığı ve ürettiği bir eğitim modeli olarak kuruldu. Bu model kısa sürede büyük başarılar elde etti. Köy enstitülerinde yetişen öğretmenler sadece okuma yazma değil, tarım, hayvancılık, sağlık gibi birçok alanda da köylülere bilgi ve beceri kazandırdı. Ancak köy enstitülerinin başarısı bazı kesimler tarafından tehdit olarak algılandı. Özellikle toprak ağaları ve gericiler bu kurumların köylüleri bilinçlendirerek statükoya karşı bir tehdit oluşturduğunu savundular. Bu baskılar sonucunda köy enstitüleri bin dokuz yüz elli dört yılında kapatıldı. Toprak ağasının ben üçü beşi bilmem, bindiğim eşek benden akıllı olmayacak olursa düşünür, okuyan köylü zapt olmaz sözü ise bu karşıtlığın temelindeki korkuyu açıkça ortaya koyuyor. Cehaletin ve statükoya bağlılığın çarpıcı bir örneğidir. Eğitimli ve bilinçli bir köylü, geleneksel hiyerarşiyi ve sömürü düzenini tehdit ediyordu. Bu sözlerin arkasındaki mantık, köylünün itaatkar ve cahil kalması gerektiği, aksi takdirde egemen sınıfın çıkarlarını tehdit edebileceğidir. Bu bakış açısı oldukça sığ ve tehlikelidir. Eğitim, bireyin özgürleşmesi ve toplumun ilerlemesi için gerekli bir araçtır. Okuyan köylü sadece zapt olmaz değil, aynı zamanda daha bilinçli, daha sorgulayıcı ve daha üretken bir birey haline gelir. Bu da toplumun bütününe fayda sağlar. Köy enstitüleri, Türkiye'nin kalkınması ve modernleşmesi için büyük bir potansiyele sahipti. Bu kurumlar, köylülerin eğitim seviyesini yükseltmek ve onları toplumda aktif bir rol almaya teşvik etmek için önemli bir rol oynamıştır. Köy enstitülerinin kapatılması bu potansiyelin yok edilmesi anlamına gelmiştir. Köy enstitülerinin kapatılması sadece eğitim açısından değil, aynı zamanda siyasi ve ekonomik açıdan da büyük bir kayıptı. Bu kurumlar, Türkiye'nin demokratikleşmesi ve kalkınmasına katkıda bulunabilecek bir eğitim modeli sunmaktaydı. Köy enstitülerinin kapatılması, Türkiye'nin eğitim sistemi ve toplum gelişimi üzerinde olumsuz bir etkisi olduğu açıktır. Türkiye'nin eğitim ve kalkınma tarihinde önemli bir kayıptır. Bu kurumların tekrar açılması olmasa da eğitimde eşitsizlikleri gidermek ve kalkınmayı hızlandırmak için benzer modeller geliştirilebilir.